Açıldı.
Selamünaleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Biz düğünden geldik. Kostümleri <laughs> değiştirdik. Mutfağa, mutfağa giriş yaptık. Durmuş yine şahsabanlık yapıyor.
Şaklabanlık, şaklabanlık, şaklabanlık.
Ne? Ha. Nasılsınız can dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı perşembeleriniz olsun. Müslüman Müslümanın cumasını perşembeden e, kutlarmış. Ben hiç unutmadan onu bir kutlayayım. Yarın cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Can bacılarım, biz bugün kınadaydık. Komşumun düğünü var.
Biz düğünden düğünlere gidiyor. Hiç evde durmuyor.
E, sanatçımız Küçük Ali. Buradan da ona sevgiler, saygılar. E, ben bugün onun yanına vardım. Nerede kaldıydım can bacılarım?
Küçük aile.
Telefonum gitti. E, ben bugün e, çalgıcının yanına vardım. Dedim e, selamünaleyküm abi dedim. O da <laughs> aleyküm selam dedi. Abi benim bir YouTube kanalım var dedim. Siz de burada çalıyorsunuz, söylüyorsunuz.
Ama tişörtüme giderse.
Yani dedim <clears throat> çekim yapabilir miyim? Sesinizi dedim kullanacağım için. Eğer işi müsaadeniz olmazsa telif hakkı attırıyorsunuz dedim. O da bizim için hiçbir sakınca yok. Ben Küçük Ali'yim. İstediğin gibi çekebilirsin, istediğin gibi yayınlarsın bacım. Benim için hiçbir sorun yok dedi. Allah razı olsun. Ben orada çok güzel çekimler yaptım e, can dostlarım ama <laughs> e, son üstü Fulya Gil'in bir halay vardı.
Doğru, herkes öyle diyor zaten.
E, halayı da çektim ben. E, oradan hanımın birisi geldi. İşte ben müsaade etmiyorum. İşte filan müsaade etmiyor. Fişman müsaade etmiyor. O e, Fulya Gil'in halayını kestim. Can bacılarım, ama oğlan damatla babasının oyunu var. Bir halka var. Erkekler halkası. Orayı koyacağım bunun arkasına.
Ben göstereceğim.
<laughs> Can dostlarım, o yüzden çekimlerim iptal oldu. Çünkü e, gelinimle oğlum dans ederken vardı. Orada da aynı kişi dans ediyor. Oyna, oynarken çektim. Orada da aynı kişiler oyun oynuyor. O yüzden kafamı ağrıtmak istemiyorum. Yani çok rahatsız oldularsa, benim de çektiğimi gördülerse oturabilirlerdi ama oturmadılar ama şey de yaptılar. O yüzden e, tekrar kırmızı mutfağıma geldim can bacılarım, her zamanki gibi. Size kırmızı mutfağımdan Fulya kızımla şey tahtasını serin.
Çivimizi çıkarayım ben de.
Şöyle Beyza ile Fulya salata yaptılar.
Ben onu harmanlar.
Şöyle can dostlarım. Biliyorsunuz dün ben kuru fasulye pişirdiydim. Evde vatandaş olmadığı için yemekler kaldı. Hiç yemedik. O yüzden bugün kuru fasulye, pilav, salata, karpuz.
Can bacılarım, durumumuz bu. Akşama komşumuzun burada tekrar kınası var. Erkek kınası var. Gece kuva giyilecek. Ama işte e, ev sahibi de bir şey demedi. Çok güzel de şeyler çektim ama
Ben onun o halayı bıraktığın yerden devam ettiririm anne.
orada çok uğraşman lazım. Çünkü hepsinde varlar kızım. Aslında çoğu zaman bildim biliyor musun? Öyle bir şey olacağını bildim. Onların denk geldiği yerlerde büktüm ama ne kadar bükersem bükeyim ister istemez çıktı. O yüzden işte kafamı ağrıtmam. Tamam, bir şey olmaz.
Tatlı mı karpuz? Tadı değil mi? Bir bak tadına.
Ben bakamam Durmuş, gel oğlum sen bak. Sen çok seviyorsun böyle şey yemeye.
Gel abi.
Gel oğlum.
Getir güzel seni.
Gel. Hiç getirmem. Geleceğim, yiyeceğim.
Biz sabah eşimle Gülağacın pazarına gittik can dostlarım.
Yasaktır.
Bir sıcak ekmek almaya gittik. Onu da bugün perşembeymiş. Sonradan aklıma geldi. Bugün de dedim perşembe pazarı. Kavun karpuz aldık. Domates aldık. Koy domatesleri çıkmış. Can dostlarım. Başka ne aldık? Üzüm aldık. He, fule üzüm de var. Onu da çıkart.
Abi kalk sen.
Üzüm aldık. Kavun karpuz aldık. Domates aldık. Eşimin bir orada fırını var. Sıcak ekmek olur.
Anne geliyor abim.
Gel oğlum. Gel paşam, bir gel hele, bir gel hele. Abu karpuz da bir güzel, bir güzel ya Rabbim, bir güzel. Öyle can dostlarım. Gezdik sabahleyin. Fulya kahvaltı hazırlamış. Onu da geldik sıcak ekmek getirdik diye yukarıdakilere de telefon açtık.
Pazara ben de geleydim keşke.
Fulya da diyor anne beni de götürseydin çekim yapardım diyor. Aman kızım. Başımız ağrıdı yok zorlu bir şey yok.
Bu da salatamız.
Kayık tabaklarımızı indiriver. Zorlu başımız ağrıyor. Herkes ne bileyim hangi kafada yaşıyorlar ben de onu anlamıyorum.
Şuraya şunu aç.
Kameraya ara sıra bak, seninki kapanıyor.
Şunu aç bak.
Bellek dolu diyor.
Bir hafıza kart almadınız şu anama.
Kız hafıza kartı alınca gidecek mi bu?
Tabii canım.
Niye almıyorsunuz ya? Ben de zannediyorum bellek niye dolu, ben anlamadığım için. Beyzam tahta sinemizi mi koydun ha kızım?
He.
Annem ha üzüm burada mı?
Dün söylemiştim ya can dostlarım, bir kova temizlik otu yıkadım diye. Sabahleyin birisi bana telefon açtı. O temiz otunu bana bir tane fazlaysa diye. Ben de yudum yıkadım, kovaya koydum.
Sahibini bekliyor.
Ayhan yok götürdü baban. Ayhan abiniz götürdü gitti. Benim domateslerin arasında gene var. Ben oradan da toplarım can bacılarım.
Sen.
O yüzden e, temiz otum gitti. Helal hoş olsun. Akşam şeyden görmüş, kanaldan görmüş.
Tanıdığınız birisi afiyet bal şeker olsun, löp löp ot olsun.
Tabii ki tanıdığımız biri kızım. Bahçesi yok onun. Küçücük tenkelere dikiyor.
Ha.
O yüzden oraya yolladım.
Şey.
Yudum yıkadıydım, o da bir boya kovasıydı. İki gün sonra domatesin oradan gelir.
Açıldı.
Domateslerin arasında da çok can dostlarım. Oradan toplayayım.
Ne baba?
Size filizli semizotlu bulgur pilavı yapacağım can bacılarım.
Şimdi
İnşallah şu iki üç gün bir düğün sıkıntımız var. Şu düğünler bir bitsin.
Abim, babam, ben, Beyza, annem.
Şöyle can dostlarım.
Hadi de bir geleydi valla.
Hande'ye de az kaldı.
Beyza yenge.
Siz gitmeden gelseler bir yarıma. Bu yeşillerini çekip de öyle şiitseydim ben.
He?
Resimlerini anne.
Gösterdim ya.
Resimlerini çektin mi?
Oğlum yine oğlum yiyor. Masamıza çekerim.
Şuradan da yemek tabaklarımızı alalım. Çorbamız da yok. Ana şey Fulya. Bak turşumuzu aldım.
Nerede ben getireyim?
Kayten'in de kızım.
Ah canım.
Salatalık turşusu. Patlağına. He olmuş Fulya yedi dün.
Yedim de. Beyza beni kurtardı. <laughs> Ya bastıracak mı anne? Kapatıyorum altını.
Kapat.
Bir ben basayım.
Bak.
O zaman da kamera... Abo. Bu sefer de şarjın yok diyor. Niye böyle diyor anne?
Koy şurada şarjı şöyle şey.
Sen de kursun. <laughs> Beni mi çekiyor diyor.
Benim kimyon var ya ondan istiyorum.
Gel bas. Şöyle şunu
Çekeceksin mi burayı?
He, masaya
Anne açtım.
Fotoğraf mı video mu?
Fotoğraf alırlar.
Kapatsana.
Can dostlarım, turşumuza şöyle hafif çaprazını da Fulya. Turşumuzda. Görmüyor ki kolumda.
Anne üstüne o, o üstündeki otlar ne?
Şey temizlik.
Sonra zaten.
Yedin mi sen hiç?
Ne bileyim.
Yemedin mi? Dur bundan ye.
Belki görmüşümdür de.
Bismillah.
Teyzemle tarlada ot birikiyor diye şey diyorlar, atıyorlar ya.
He.
Dünkü temizlediğim ot kızım.
Toplayıp.
İleğine bastırdım ya temiz otu.
O zaman Beyzan gelmiyordu, ben vardım.
O.
Yarın gidin şöyle azıcıktan.
Ha, sen işindeydin.
Aksaray'dan gel dedim ya, dışarıdaydınız o zaman.
Yo, sabah beraber topladık gitmeden.
Tamam gördün mü lan?
Göründü.
Nasıl koktu? E ekşi ekşi koktu anne. Sen görünmüyor ki anne.
Görünmeyeyim, ben doğrarken göster. Salatalıklarıma pirecik hastalığı geldi can bacılarım. Bayağı bir halletti, kurutmaya getirdi.
Tabak niye yanmış böyle? Kase sıcacık.
Uçan abi dedi esas çıktım mı tek oluyor.
Saz geldi kuruldu geri.
Dedim böyle.
Biz de kınadan geldik, onlar daha kınadaydı.
Şuna bağlı. Ne istiyorsun?
Şöyle bacılarım.
Dur sana.
Mezar bakalım sana tamam.
Şöyle ben de
Hmm.
Söz mü?
fasulyeleri koyayım.
Vallahi.
Bir de şundan iyi bakayım azıcık şundan. Temiz atma niye lazım? Getir bir. Ben de ben. Öyle bak.
Ay bu turşuyu ne zaman kurduydun ya?
Ya.
Kurduydum annem, sen yok muydun bilmiyorum ki. Her şeydeydin.
Sen yiyordun.
Tatvandaydın.
Tatlan.
Olmuş hemen.
Salatalık turşusu hemen olur.
Yok sonuç.
Kuralım.
Kız onların önüne asılıyor.
Biraz şey diyorum. Salatalığa hastalık gelmiş. Hemen bir salatalık azıcık irileşsin. Bir patlak kuruyum yine böyle temiz otuyla onu bir yiye durun siz. Ben turşuları kuruyana kadar. Götürün gidin. Kargo nakliyata koyuverecek kartonla.
Tamam Allah ya.
Anne tuniğimi göstereyim mi gene?
Bilemedim. Tamam öyle.
Getirdiğini mi kargoda? Göster.
Karpuzun bir karpuzun var mı?
Fulya kargo vermişim işte can dostlarım, kargosu geldi bugün.
Ben salat.
Ne koyacaksın?
Yemek veririz.
Ee,
Karabiber. Resmini çeksin Fulya şeyin.
Teyze
Kapatalım doğrayalım karnımızı gel.
Yüzünü de koy kızım.
Bir tane var ya, bitince de onu vurur.
Gelin can bacılarım, yemek yiyelim gelin. Kuru fasulye pilav yiyelim, turşu yiyelim, karpuz yiyelim, üzüm yiyelim. Can dostlarım.
Hepsini gösterdim.
Can bacılarım, bugünlük de bu kadar, videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güzel videolar buldukça inşallah içeriğini genişleterek çekmeye çalışırım. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı perşembeler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bay bay can dostlarım.
Aman ya yetim Aksaray vay vay. Gökte yıldız burada burada, gökte yıldız burada burada. Yar yar, yar yar, yar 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 aman. Gökte yıldız tekerleri, gökte yıldız tekerleri. Yar yar, yar yar, yar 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 aman.
Evet, halay diyeceğiz.